Aç Aydın abi, göster. Hop, bravo, işte o, o- olay bu. Ked- kedileri ve kendinizi harika sistem. Bak bir Beşiktaşlı abi getirdi gene bak bize.
Anladın mı?
O, o- olay bu. On, on ikili bir koli bak takalım.
Bununki bitmiş. Takayım buna.
Aynen.
Bununki bitmiş.
Aynen. Hem kedi evine hem pansiyon evine. E Air Wick Glade marka koku makinelerine artık kampanyalı hangisini takarsanız. İşte o, o, o mühim değil. Ama makinesi E- Air Wick Glade marka olsun. He, olay bu işte. Kedi bakmak da kolay, köpek bakmak da kolay. Sistem kurmak da.
Bakalım buna.
He, bravo. Ba- bakalım.
Piller nerede?
Her odaya takalım. Aynen. Alalım. Örnek olalım. Ha.
Gökhan pilleri nereye koydu?
Piller öbür, öbür tarafta.
Nerede?
Geliyorum. One, two, three.